Herkese selam, ben Süleyman. Bugün sizlere Work and Travel'da iş seçimi nasıl yapılır onu anlatacağım. Elimde birkaç tane iş var. Onları hep birlikte inceleyelim istedim. Bakıldığında üç beş tane şirket var. Aslında üç tane şirketten iş alabildim. Arkadaşlar söyledim bana gönderir misiniz diye. Onlar da sağ olsunlar kırmadılar, gönderdiler. Daha önce bakmadım. İlk defa sizle birlikte bakıyorum. Nelere dikkat edeceğimizi de birlikte göreceğiz. Nereden başlayalım? Study Zone'dan başlayalım. Hangisini seçelim? Şunu seçelim mesela. Kitchen Helper diyor. Güzel tatlış bir pub, American pub demişler. Nerede? New York'ta. Bakıldığında nedir? Kitchen Helper, mutfağa yardım edeceksin diyor. Genelde bu e, description kısmı aynı oluyor bütün şeylerde. E, görevleriniz yazıyor işte sileceksin, süpüreceksin, moplayacaksın, cart curt. E, yemek imkanımız var mı diye bakıldığında discount meal demiş. Yalnızca indirim var. Herhangi bir yemek temin etmiyorlar sizlere. İngilizce seviyesi orta level demiş. Yani arka planda olacaksınız, kitchen'de olacaksınız zaten ama yine de orta level demiş. Çok korkmayın. Burada yazana göre de almıyorlar. Genelde daha düşük olsa bile İngilizceniz alıyorlar. Wage demiş. Nedir wage? on dört dolar. on dört nokta iki. yirmi senti de varmış. Tabii ki hemen atlamıyoruz. Neden atlamıyoruz? Oo, bu işin saatlik ücreti çok yüksekmiş kardeşim, ben hemen bunu atlayayım demiyoruz. Çünkü eğer saatlik ücreti yüksekse konaklaması da yüksek olur. Aynı zamanda vergi oranları da yüksek olur. Eyaletten eyalete değişiyor tabii ki. Haftalık otuz iki saat veriyor. Overtime'ı da varmış. Housing'ine bakalım. Housing'de ne diyor? Housing ile iş arası yakın mı değil mi? Öncelikle ona da bakacağız. E, haftalık yüz dolar gayet makul. iki yüz elli dolar depozitosu var. Her e, housing'de oluyor genelde iki yüz iki yüz elli dolar depozito. Çıkarken herhangi bir şeye zarar vermediyseniz zaten sizlere iade ediyorlar. Kardeşim ben gideceğim buraya, kaç kişi kalacağım? iki üç person demiş. Bir, ha, bir dakikaymış yürüme mesafesi. Harika. Çok yakın. Bir bakalım. Bu, biz bunu seçersek etrafta başka iş bulabilir miyiz? Bulamaz mıyız? Ne yapıyoruz hocam? Kopyalıyoruz. Ve hemen haritalarımıza gidiyoruz. Neredeyiz? New York'tayız. Yaklaşıyoruz yaklaşıyoruz. City'de değil tabii ki. City'ye mesafesi oldukça var ama hafta sonu giderim dersen gider gezersin. Hemen bakalım, yaklaşalım iyice. Burası bir sahil kasabası. Yazın burası capcanlı olacaktır. Peki ben gideceğim buraya, ikinci iş bulabilecek miyim? Gidelim hemen bakalım biz burada iş bulabilir miyiz, bulamaz mıyız? Burada bir sarı adam var bildiğiniz gibi. Bu sarı adam nereye atarsanız oraya gidiyor. Böyle bıraktım. Bir caddeyi görelim, etrafı görelim. Hmm, bizim pub burası mı? Nerede lan bizim pub? Şurası sanırım. Aynen. Tam bu tırın arkasında kalmış. Göremiyoruz şu anda. Google'da böyle bir saçmalık olmuş. Etrafta neler var neler yok. Gidip bakmamız lazım. Yani etrafında bir iki kilometre gezinin yani. Ben buraya gidebilir miyim, gidemez miyim? Genelde bir sahil kasabası olduğu için turistik mekan. Burada güzel bir dondurmacı görüyorum mesela. Ben and Jerry dondurmacısında çalışabilirsin.
Ardından kıyafetçiler var, işte mayo falan satıyorlar ya da hediyelik eşya satıyorlar. Buralarda çalışılabilir. Burada bir yemek dükkanı var. Bu cadde üzerinde birden fazla şey var zaten. Biraz aşağılara doğru gitmek istiyorum çünkü e, tek giden Work and Travel öğrencisi tabii ki sen olmayacaksın. Senden önce gelenler olacak ya da sonra gelenler olacak. Onlar işleri daha önce alabilirler. O yüzden biraz daha uzaklara gitmek istiyorum. Bu cadde üzerinde aslında bayağı bir çalışabilecek yerler var. Yine burada bir dondurmacı gördüm, ice cream. Burada bir e, pastacı mastacı var, pizzacı var. Güzel bir sahil kasabası aslında bakıldığında. Derken <laughs> bir anda kar yağdı. Şubat iki bin yirmi iki diyor. Bir anda kara dönüştü ya buralar. Yukarılara doğru çıktığınızda burada yine pizzacılar var. Burada yine bir dükkan daha var. Az daha ilerlediğinizde yine başka yerler var. Scooter'la gideceğim diyorsanız zaten her yere erişebilirsin. Yani çevrede ikinci iş imkanı var diyebiliriz. Pub'da çalışacaksan yirmi bir yaş üstü olman gerekiyordur büyük ihtimalle. Bu işe seni hemen almazlar. Aynı zamanda buraya web sitesinin linklerini koymuşlar. Bir de gidelim bakalım web sitesinde ne var ne yok. Hemen şöyle Türkçe'ye çevirelim, hep birlikte görelim. Ne diyor işte, Nisan Ekim'de canlı eğlence falan diyor. Yani bakıldığında güzel bir kasaba diyebiliriz. Sahil kasabası. Çok canlı bir yer değil gördüğüm kadarıyla. Biraz kuytu köşede kalmış ama e, bazı yani avantajlara ve dezavantajlara göre değişse de bazen e, kasaba gibi yerlerde çok para yapılırken bazen çok canlı yerlerde gerçekten para yapılabiliyor. Eğer para açısından düşünüyorsanız. E, burası çok küçük, ben burada yapamam edemem, e, sıkılırım diyorsanız da daha Amerika'nın biraz daha doğusunda aşağılarda Massachusetts olsun, Hampshire olsun, Cape Cod olsun, Maine olsun, bu taraflara doğru gidebiliyorsanız tabii ki daha hoş. Birkaç tane daha iş inceleyeceğiz. Çok uzatmak istemiyorum. Bakıldığında kitchen helper olacaksın, mutfakta çalışacaksın, bulaşıkları yıkaman gerekecek, ekipmanlarla uğraşman gerekecek, yerleri sileceksin, süpüreceksin. Yani mutfaktakine yardım edeceksin, asiste edeceksin diyebiliriz. Ee, yemek yok. Kendi yemeğini yiyeceksin ve discount e, var yalnızca. Yani on dört dolar çalışacaksın, otuz iki saat çalışacaksın. Overtime'ın evet var, haftalık yüz. Yani ben bunu seçer miydim? Bana göre değil. Yani ilk defa gidecek olsam veya ikinci defa gidecek olsam da ben bu işi seçmezdim. Pub'da çalışacaksın. Tip oranın olmayacak büyük ihtimalle. Çünkü e, kitchen'dasın yani. Bir server değilsin, başka bir şey değilsin. Tip alamayacaksın. Tip de Work and Travel'da para kazanmanın kolay yollarından bir tanesi. Tipli pozisyon seçerseniz daha rahat bir şekilde çok yorulmadan daha az çalışarak güzel paralar elde edebilirsiniz. Hemen başka bir tane işe devam edelim. Bu arada şirketlerle herhangi bir sponsorluk anlaşmam yok. Hashtag reklam değildir. Yani e, kimsenin kimseden haberi yok. Arkadaşlar gönderdiler. İsimlerini de veriyorum. Bir problem olacağını düşünmüyorum. Yani bu şirketler nezdinde böyle işler geliyor diyebiliriz. Devam edelim. C I A sponsorluğunda bir iş. Neymiş bu? Lifeguardlık. Nerede? New Jersey'de. Lifeguardlığın birçok avantajı ve dezavantajı var diyebiliriz. Lifeguardlık gerçekten ciddi bir meslek. İnsanlardan gözünü ayırmaman gerekiyor. Uyum, uyumaman gerekiyor yani <laughs> işte. Sıkılsan da bunalsan da o ayakta bekleyeceksin güneşin altında. Yapacak bir şey yok. Bunun fiyatı neymiş? Bakalım. İngilizce seviyesinin çok iyi olmasını istiyor.
Ee, experience'a gerek yok demiş. Herhangi bir deneyimin olmasa da gidebilirsin. Saatlik on altı veriyor. Güzel. Tip tabii ki yok. Lifeguards'ın abi ne tipi, ne sundun insanlara, neden sana tip versinler. Minimum saatin zaten otuz iki. Ee, overtime da sezona göre değişebilir diyor. Bazen kırka çıkarsın. Ama lifeguardlara genelde duyduğum kadarıyla diğer eyaletlerden de çok fazla saat vermiyorlar. Overtime vermiyorlar. Fazla adam çalıştırıp az ücrete çalıştırıyorlar. Çünkü overtime'a çıkarsanız zaten bir buçuk katını alacaksınız. Ee, bu da işveren için büyük bir yük. Bazı işverenler sadece lifeguardlık sertifikasını kabul ediyor. Bazıları ise gittiğiniz zaman size training veriyor ve testten geçiriyor. Bakıldığında burada da bir training söz konusu. üç gün boyunca bir eğitim alacaksınız. Bu eğitim sonucunda aldığınız eğitime göre puanlanıp e, havuzlara dağıtılacaksınız. Her havuzun tabii ki derinliği, boyu, eni, her şeyi farklı. İşvereni sizi ona göre dağıtacak. Tabii ki üniformaya ihtiyacınız var. Burada üniforma ücreti yokmuş. Güzel. Housing'i önemli. En önemli şey housing ve transportation. Ne demiş? Housing'imiz var. Bazı işverenler housing'ini kendi karşılarken bazıları ise sizin bulmanızı istiyor. Bunu da daha çok Amerika'nın batı kısmında gördüm ben. Ama sizin Türkiye'de anlaştığınız şirket diğer öğrencilerle sizi bir araya getirip herhangi bir ev, Airbnb ya da diğer oradaki ev sahipleriyle buluşturup aynı evde kalmanıza imkan sağlıyor. Ne kadarmış housing'i? Ee, doksan beş dolar, gayet güzel. Ee, minimum bir kişi, aa, şey de varmış, hani istekle yapabiliyorsun gittiğin yere göre. İki kişi kalmak istiyorum, bir kişi kalmak istiyorum ya da arkadaşımla gideceksin, ben arkadaşımla kalmak istiyorum diyebilirsin. Bu neredeymiş ya, ben bunu merak ettim. Hadi hep birlikte bakalım neyin neresindeymiş bir adresine. Six Flags Green Adventure. Fotoğraflarına da buradan bakabilirsiniz. Burada attendant falan alıyorsa diğer şirketlerden de görünüyordur. Havuz fotoğrafları var mı mesela? Sizler için önemli olan bir şey bu. Bu insanlara da göstermeyeyim. Otel bazen kendi bünyesinde bu oteller imkan sunuyorlar. İkinci iş imkanı, eğer ki çok kalabalık yerlere gitmiyorsunuz. Çok fazla bir iş yükü yoksa. Bu da New Jersey eyaletinde dediğim gibi. Yaklaşalım iyice, bakalım ne var ne yok çevresinde. Hep orman abi. Amerika neredeyse orman yani. Nereye baksanız bir şey görüyorsunuz. Ee, böyle haritadan bakınca her yer ormanmış, sanki hiç çalışacak yer yokmuş gibi görünüyor ama yani incelendiğinde bulabilirsin. Mesela bunun çevresinde burası gayet küçük yani. Buraya sen neyle gideceksin? Bakıldığında burası küçük. Ben burayı şu anda eledim abi. Ben burada çalışmam ya. Lifeguard, aa. Burada çalışılmaz. Ben bunu direkt kapatıyorum arkadaşlar. Umarım aranızda böyle bir yere giden de yoktur <laughs> falan diye iyice gömmeyeyim de. Yani orman ya bura. Ne burası ya? Buraya ben nasıl gideceğim şehir merkezinden? Bir yerleşim yok. Otobanın yanına şey kurmuşlar. Bildiğin. Zaten Amerika'da bir yerden bir yere gitmek o kadar uzun sürüyor ki. Ee, şu an bir markete falan gideceksin. Şuraya mı gideceksin abi, ne? Walmart bakacağım ya. Şunun etrafında bir Walmart yok mu? Nerede? Walmart çıkmadı. Ne marketi var orada peki? Costco mu var?
Neyse, burayı eliyorum hemen, zaman kaybetmeden başka yere geçelim. Yani birkaç tane iş göstereyim, aynı zamanda meslek de göstereyim istiyorum. Ayrıca şunu da söyleyeyim, iş geliyor diye yani yapmak istemediğiniz bir işe gitmeyin. Aa burası güzelmiş, şurası şöyleymiş. Ben de geçtim bu dönemlerden ve ne yapacağımı bilemedim. Sizler gibi video izledim. Ama e, sonunda bir karar vermen gerekiyor ve verdiğin karara göre bütün yazını orada geçireceksin. O yüzden sevdiğin mesleği yapman önemli. Sadece para için değil. Study Zone'dan bir tane daha iş bakıyorum. Housekeeping. Housekeeping yapacaksan biraz arka planda olacağını biliyorsun. İngilizcen yeterli olsa da olmasa da yapabileceğin bir iş. Yalnızca hızlı olman ve elinin yatkın olması yeterli. Çünkü grup grup ilerliyorsun ve diğerlerine yetişmen lazım. Ee, nerede? Wisconsin'da. Aa, hadi bakalım. Ne diyor? sekiz A M ile dokuz P M arası. Bu her Türk böyle okur. Ne diyeceğim? eight A M until nine P M mi diyeyim? Sezona göre overtime verilir falan diyor. Uyuşturucu testi yok diyor. on beş dolar. Housekeeping güzel ama şeye göre, Wisconsin'a göre on beş güzel bence housekeeping. on üç, on üç on dörtte çalışıyor insanlar. Aa, şeye yetişirsen sanırım tip de var. Neden ben hiç böyle housekeeping işleri görmedim daha önce? İngilizce orta level diyor. Pek takmayın yani onu öyle demesine. Bulursunuz. Dress code var mı? Var. Üniformaya ihtiyaç yok. Bir dakika, Wisconsin'ın neresinde bu ya? Bu Dells'te değil büyük ihtimalle. Yine biz şunu kopyalayıp gidelim. Nerede buranın yeri? Wisconsin, Wisconsin Dells'te değil tabii ki. Dells'te zaten bu parayı bulamazsınız. Ben de ona şaşırmıştım. Yaklaşıp bakalım, yine bir köy gibi bir yerlere uçtuk gittik. Amerika'nın bir ucu. üç yıldızlı bir otelmiş burası. Ne var etrafında? Marketler var, pub var. Ee, yine şurada ne varmış mesela? Çalışacak yerler var mı diye kontrol ediyorum. Farmhouse var. Yine şurada bir pub gördüm. Başka lodge'lar var. Yani zaten housekeeper'lar genelde sabahtan saat dörde kadar çalışıyorlar ve dörtten sonrası boş oluyor. Mesela bizim housekeeper'lar ne yapmışlardı? dörde kadar işlerini bitirdiler. dörtten sonra gidip Walmart'ta çalışmışlardı ve gayet paraya para demediler. Burası da değişik görünüyor. Bu housekeeping işi herkese göre değişir ama Wisconsin'ın öbür ucu. Ben Wisconsin istemiyorum. Bak bir tane kız vardı, belki görmüşsünüzdür. TikTok'a çıktı, Instagram'a çıktı, oraya buraya çıktı, haberlere çıktı. Wisconsin'daydı. Ee, prep cook olarak çalışıyordu. Bayağı da bir para yapmıştı. Haftada seksen saat çalışmıştı çünkü. Wisconsin böyle yerlerinde çalışılabiliyor demek ki. Ama ben Dells'e gitmeyeceğim diye yeminlemiştim kendime. Ee, tavsiye eder miyim? Yani konuma göre çok değişiyor. Ama tekrar gidecek olsam Dells'e gitmem. Geldik başka bir şirkete. Burada bakalım ne varmış. Burada prep cook ve cook varmış. Bakalım cook pozisyonu bu taraflarda nasıl? Bunun şu an housing'ini merak ettim ben. Housing'i nasılmış? Ve çalışacağın yer kanyon şurası.
Aa, güzel görünüyor aslında ha. City'ye elli mil her zaman gidemezsiniz zaten. Yapmanız gereken pizza. Pizza orderları. Prep cook'sunuz yani. Şey pişireceksiniz. Pizza yapmanızı istiyorlar sizden. Saatlik on beş. Güzel. Tipin var mı? Var. Burada parayı kırarsın bence. Bu iş çok iyi. Ondan beşe kadar çalışıyorsun. beşten sonrası boş ve beşten sonra gece çalışabileceğin bir pub bulabilirsin etrafta. Evet, overtime'ı da var. Bu iş bence harika. Peki yemeğin var mı? Ee, dört buçuk diyor. Başka bir zaman yiyeceksen yüzde yirmi off'un var diyor. Daily tips diyor. Zaten sen her türlü tip alacaksın abi. Yani dört buçuk dolara sen günde iki kere bile yiyebilirsin. Gündüz çalışıyorsun ve yoğun olacaktır. Güzel bir yaz geçirebilirsin bu tarafta. Aa, housing'i yetmiş beş. iki üç kişilik odalarda kalabiliyorsun. Güzel. Yürüyeceksen on beş dakikanın altına gelebilirsin. Bisikletle geleceksen de on beş dakikanın altına gidebilirsin diyor. Zaten işe sen çok erken başlamıyorsun. onda başlıyorsun. Yani sabah dokuzda uyan, ufaktan kahvaltını yap, çık git ona. ondan beşe ondan beşe çalışırsa seni haftada zaten otuz beş saat falan yapıyor. Ee, overtime'a çıkacağın zamanlar olacaktır umarım. Bu işi ben seçerdim ya. Tekrar bir haritaya dönüp bakalım abi. Çünkü etrafta bir sürü otel var. Hafta sonu bile housekeeping yapabilirsin yani. Cumartesi pazar housekeeping alır bunlar. Buraya gidilebilir arkadaşlar. Ben size tabii ki yönlendirmeyeyim yine de. Listede ilk beşe koyardım muhakkak. Campusedu'ya geçelim bir tane. Campusedu'dan inceleyelim. Şöyle bir hiring demişler. Nerede? Michigan'da. Housekeeping işi. Nedir? on dört dolar saatlik overtime'ın olacak diyor. Housing'in yüz diyor. Ee, istediğin zaman gelip gidebilirsin diyor. Bir problem yok diyor. otuz kırk saat her türlü vereceğiz biz size diyor. Housekeeping, cleaning, işte banyoyu orayı burayı süpüreceksiniz, sileceksiniz. Klasik housekeeping işi. Nerede lokasyonu? Ee, bir de ona bakalım. Siz de teker teker bakıp kontrol edin. Nereden nereye, nereden nereye. İşler çok hızlı doluyor. İşveren gönderiyor. Ben bir iki saat bakayım, inceleyeyim, karar vereyim derken şak başkası seçmiş oluyor. O yüzden hızlı davranmanız lazım. Bu Google'ı iyi kullanıp etraftaki her şeye bakmanız lazım ve daha önce giden birisi varsa muhakkak onunla iletişime geçmeniz gerek. Geçebiliyorsanız şayet. Nerede burası? Michigan'da, Chicago'ya yakın başka bir eyalet. Kalamazoo'daymış. Hatta üstlerde de değil, bu tarafta da değil. Büyük ihtimalle ince havalimanı Detroit olacaktır ya da Chicago olacaktır. Kalamazoo Holiday Inn şöyle bir mekanda, üç yıldızlı bir otelmiş yine burası da. Bayağı bir odaları vardır. Bu gördüğün odaları temizlemen gerekecek seçiyorsan bu işi. Ve iki üç kişi giriyorsunuz zaten. Genelde bir odaya iki kişi giriyor. Housekeeping'de tip imkanım oluyor mu diye soracak olursanız da e, masalarda buralarda bir yerde bazen para bırakıyorlar. Bazen işte alkol hiç dokunmamışlar bırakıyorlar. Sigara migara bırakıyorlar. E, alan alıyor yani. İstediğiniz şekliyle tipinizi kendiniz yaratabilirsiniz diyebilirim. Yemek imkanından falan bahsetmemiş. Büyük ihtimalle yine discount olacaktır. Bu işi gönderen arkadaşımız bana dedi ki e, otel kendi bünyesinde ikinci iş imkanı sunuyor. Bisiklet edinmeni öneririm. Etrafta Bisikletle, yani şu yollara bisikletle çıkar mısın bilemem ama e, biraz daha şu aşağılara, özellikle bu taraflara geldiğin zaman buralarda iş bulursun diye düşünüyorum ya. Ya shift'ini güzel düzenlemen lazım. Dediğim gibi saat dörde kadar çalıştırıyorlar zaten housekeeping'in genelde. Bazen çok nadir olarak akşam shift'i oluyor. Gittiğinde de konuşup anlaşırsın. Gayet güzel bir iş bence. Buraya da gidilebilir. Arkadaş seçmiş zaten. Şimdiden hayırlı olsun. Vizesini de umarım alır ve güzel bir yaz geçirir diyelim. Bir diğer iş, bu aslında bana geçen sene gelen bir iş. Ben bunu seçmek istemiştim ama e, kapmışlardı. Nerede? Ocean City'de. Birden fazla pozisyon vardı aslında bu iş için. Bu işverenin verdiği. Shift iki tane, dokuz buçuktan beşe kadar, beşten geceye kadar yedi gün boyunca açık diyor. Çok güzel bir shift imkanı sunacaktı büyük ihtimalle bana. Ama olmadı. Bakıldığında ne yapacaksın diyor. Satış asistanı olacaksın. on beşe çalışacaksın diyor. Overtime garanti edilmiyor ama e, verilebilir diyor. Overtime alırsan yirmi iki buçuk alacaksın. İkinci işe izin veriliyor diyor. Büyük ihtimalle gitsem ikinci iş bulurdum diye düşünüyorum. Saatlik on beşe çalışıyorum. Çok iyi diyebilirsiniz. Tip oranına herhangi bir şey söylenmemiş ama büyük ihtimalle gidince vardır. Çünkü e, yani satışçıyım abi. Şeker meker satacağım. Hatta size yeri şöyle çekip göstereyim hemen. Şöyle bir şekerci, tatlı. İkinci iş olarak da tercih eden olacaktır. Burada istersen karamel corn diyor ya. E, karamel corn da pişirebiliyordun. Mısır patlatabiliyordun yani. E, karamelli. İstersen de içeride şuralarda e, satışçı olabiliyordun. Burada da imkanım vardı. Bu güzel tatlı bir şekerci. Yine güzel paralar yapılabilirdi yani. Oturma imkanı da vardır abi burada arka tarafta bak insanlar hazırlıyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Burayı seçmek istiyordum ama dolmuştu. Normale göre pahalı bir housing'i var evet ama tiple çıkar diye düşünüyordum. Yani e, her türlü ikiye katlıyorsunuz. Housing'de yürüme mesafesi sanırım istersen yürüyebilirsin, istersen bisikletle, istersen de otobüsle gidebilirsin diyor. Bir şehirde gittiğin yerde otobüs olması mükemmel bir şey. Bizim derste otobüs yoktu, sürekli ya Uber çağıracaksın ya kaçak ride çağıracaksın. Güzel ya burası biraz daha. Ha, şeyde bakalım dedik, haritada bakalım dedik. Son olarak bir de haritaya şöyle bakıldığında Ocean City Amerika'nın neresinde arkadaşlar? Tam burada New Jersey'nin altında. Bir önceki işte şuralarda bir yerdeydi. Bir arkadaşım gitti Ocean City'ye geçtiğimiz yaz. Gayet güzel dedi, eğlendi. Başka bir işte çalışıyordu kendisi. Ama e, şekerci de güzel bir iş yani, tercih edilebilir. Bakıldığında ben size bugün nelerden bahsettim. Bir iş seçiyorsak alacağımız saatlik ücret çok yüksek diye hemen atlamıyoruz. Dikkatli oluyoruz. Housing'e ben ne kadar ödeyeceğim? Çalıştığım iş ne kadar? Saatlik ne kadar alacağım? Overtime imkanım var mı? Etrafında ikinci iş bulabilir miyim, bulamaz mıyım? Bulduğum ikinci işe scooter'la mı gideceğim, bisikletle mi gideceğim, uzak mı yakın mı? En önemlisi bunların hepsini düşünürken kendinizi düşünün. Çünkü çalışacak olan sizsiniz. Bu sadece bizim Türklerde değil aslında. Herkes para odaklı bakıyor. Gittiğimizde işte Dominik'ten gelenler olsun, Kolombiya'dan gelenler olsun, dolar onların ülkesinde de çok kıymetli. Bizim Türk lirası nasıl değersizse onlarınki de çok kıymetli.
Onlar da para yapıp gidiyorlar. Travel'da nereye gideceksin dedim. Hiçbir yere gezmeyeceğim dedi. Neden abi? Para ihtiyacım var diyor. Okulumun ücretini ödeyeceğim diyor. Oralarda tabii ki okullar ücretli. Diyorum ki benim ülkemde okulu ücretsiz falan. O zaman onlar da şaşırıyorlar ama geliyoruz ya kendimize ödüllendirerek telefon cart curt bir şeyler alıyoruz ya da kendimize yatırıyoruz diyebilirim. Bugün sizlere bunlardan bahsettim. Umarım keyif almışsınızdır, bilgilenmişsinizdir. Sormak istediğiniz sorular varsa Instagram adresim zaten burada. Ayrıca mail adresim de açıklama kısmında var. Bana ulaşabilirsiniz. İş seçimi yaparken gerçekten dikkatli davranmamız lazım. Umarım sizler de Work and Travel'da istediğiniz işi seçersiniz. Vize başvurularınız güzel bir şekilde sonuçlanır ve Amerika'ya adım atabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.